Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle şehir yapımının 3. bölümündeyiz. Yanımda Douchebag Bros'dan Oğuzhan var. Sonunda doğru söyleyebildim kanalımızın ismini.
Aynen ben varım. Evet, Douchebag helal olsun.
Helal olsun bana.
Yine ben yaptım buraya temeli attım.
Evet, temelleri attık. Temelleri atıyoruz da acaba yapan varsa zorlanıyor mudur ki biz bu temelleri atarken?
Serhat'ın da temeli bu. Yok ya. Bu ne abi? Bu temeli atamayacak var mı? Bu yıldız işte bildiğin.
Ha, aynen atar değil mi? Benim de temel şöyle işte, yukarıdan bakın.
Atar tabii.
Aynısı yapmak istiyorsanız videoyu durdurursunuz burada. Ondan sonra yaparsınız aynı temeli. Şimdi ben evimin üstünü şeyden yapmak istiyorum. Kuvars. Kuvars blok.
Evini kuvarstan mı yapacaksın?
Kuvars bloktan.
Evin tamamını.
İşte evet. Güzel oluyor.
Ya bu arada bu sefer ben iki katlı ev yapacağım. Yalnız hep böyle iki katlı, hep üst üste bir katlı yapmayalım. Hani arada bir iki kat, arada bir bir kat yapalım ki gerçekçi olsun hani.
Evet aynen işte sürekli iki katlı yapacağız ki. Mesela bak burada böyle. Zaten ileride full apartman olacağı için apartmanlar hatta birleşik bile olabiliyor bazenleri. Gerçekte biliyorsundur. İki apartman birbirine birleşik oluyor.
Aynen. Zaten burası beyler mahalle mahalle yapacağız yani. Bu hiç bilemeyeceğiniz kadar büyük bir seri.
Evet.
Yani inanamazsınız buna. Bildiğiniz bir koskocaman dünya inşa edeceğiz. Ya bitmeyecek yani, mahalleler mahalleler.
Aynen.
Yani gittikçe modernleşecek her şey. Yükselecek binalar, apartmanlar.
Dediğim gibi işte en son aşamalarda mesela sürekli gökdelen falan yapmaya başlayacağız.
Yani bu seri öyle dandik bir seri değil yani.
Hani mesela köşk yapımı 8 bölüm diye benim. Bu köşk yapımı gibi işte kısa sürüm 8 bölümdü değil mi? Evet. 8-9 bölümdü işte, bu öyle değil. Bu bakarsınız 100. bölüme gelmişiz. Hani sıkılmazsanız siz de yani öyle bir seri olacak.
Ne 100 abi? 200-300.
Yani hatta olabilir de hani devam edersek olur. Çünkü düşünün, dümdüz sonsuz bir dünyadayız ve de sürekli şehir büyüyecek, işte aklımıza geldikçe yapacağız.
Ya bir de şey demişsiniz hani hastane, başkanlık filan, hani belediye başkanlığı filan. Beyler şu an buralara evleri
Şu an buralara evleri yerleştiriyoruz işte.
yoldan ilerisine yapacağız.
Hı hı. Şu an buraya evleri yerleştiriyoruz. Daha hani mesela insanlar yerleşiyor yavaş yavaş. Hani mantıklı düşünürseniz bir şehre en başta insanlar gelir yerleşir. Ondan sonra ihtiyaçları ortaya çıkar. Ondan sonra ihtiyaçlarını yaparlar. Anlayacağınız üzere.
Aynen. Bu arada bazı arkadaşlar da demiş yolları genişletin. Ya abi şimdi yolu genişletirsek ta en baştan yolları yapmaya çalışacağız.
Evet aynen.
Bence yol iyi yani.
Yollar böyle kalacak. Yolları genişletemeyiz şu an. En başta düşünmemiz gerekiyordu onu. Aptallık ettik, düşünmedik. Böyle kalacak yani.
Aynen.
Yani hiç kusura bakmayın diyoruz.
Ben garip bir mimari yapıyorum. Aslında ben kum taşını sevmem. Ama yani sevmekle sevmemekle olmayacak bu iş. Bir sürü bina yapacağız. İlla ki kum taşı olacak yani.
Evet.
Hepsini aynı türden yapamam.
Camlar acaba neyden yapsam?
Farklı farklı.
Siyah. Siyah. Hiç denemedim. Siyah deneyeyim. Olur mu acaba? Siyah güzel oldu lan.
Merdiveni yine böyle yapacağım. Güzel bir merdiven türü.
Şu taraf olmuyor.
Bu merdivenin garantisini verebilirim size. Çok güzel.
<laughs>
Şimdi beyler şöyle bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi iki blokluk kırıyorum her yeri. Burayı full camla kapayacağım abi.
Merdiven. Ha. Bu merdiveni şöyle yapabiliriz.
Modern modern bir ev olacak.
Baksana Oğuz. Merdiveni şöyle yaptım.
Efendim.
Güzel oldu mu? Ev bayağı bir küçüldü ama.
Kanka aynen küçüldü ama zaten burası giriş katı. Buraya birkaç furnace falan koyacağım, geçeceğim yani.
Hatta şuraya o zaman küçültmeyeyim daha da. Ah. Oldu lan bence. Güzel oldu. Seninle. Buralar niye boş, cam mı yapacaksın?
Bence de. Aynen dedim yani.
Hmm.
Şimdi bir glass seç. Glass ne ya? Glass. Glass. <laughs> Çok karışık. Glass seçelim beyler. Şimdi şu üçünü bir deneyeceğim. Serhat sen de bak bence.
Tamam bekle bakacağım.
Sence hangisi güzel?
Efendim bir daha söyle.
Şu camlara bir bak. Sence hangisi güzel duruyor?
Bir de mavi dene.
Gri olan güzel. Mavi. Mavi mi deneyeyim?
Ciyan var ya hani, şu ciyan mıdır nedir? Siyan.
Cyan.
Ha, siyan.
Light blue değil mi? Cyan mı?
Bir dene. Bence şu beyaz güzel durdu.
Bence en güzeli şu beyaz şu.
Aynen o. O güzel durdu.
Ay kırdık. Heh. O beyazdan yapacağım.
Bence de yap onu.
Abi what? Beyaz glass gitti. <laughs>
<laughs> Nasıl oluyor lan o?
Şunların hepsini bir temizleyelim.
Bu ön tepesini fantastik yapacağım ya da.
Şöyle. Çok modern bir ev olacak benimkisi. Güzel gidiyoruz ya. 3 evi bitirdik şimdiden.
Evet.
Sen de mi iki katlı?
Yok, iki katlı yapmıyorum ben. Ben tek katlı yapıyorum. Şimdi o kadar uğraşamayacağım. Benim çatı baksana, çatıya şöyle bir dizayn uyguladım. Sence nasıl olmuş? Bir hemen üşenme, gel bak. Aha, Oğuzhan çıktı, yanlış yere tıklayıp duruyorum. Gelir birazdan. Şu an Oğuzhan'ı telefondan arıyor beni nedense. Onu bir iptal edelim, kendimizi arayalım.
Alo.
Ha, alo efendim. Ne oldu?
Bir şey olmadı, devam ediyoruz. Kısa bir ara verdim sadece. <laughs> Geldim.
İyidir. Şimdi baksana bir üşenme, gel bir bak benim evin içine.
Bir dakika, geleceğim şimdi.
Çatı nasıl olmuş sadece onu soracağım. Hani çatı evin içinden nasıl gözüküyor, lambalar.
Benim ev garip durdu ama bu gariplik güzel oldu bence.
Evin içine bir gelsene.
Bekle, geliyorum.
Çatıya baksana, çatıdaki ışıklar nasıl olmuş.
Çatıdaki ışıklar yerde hani diskolarda olan dekorlar gibi olmuş.
<laughs>
Güzel olmuş bence.
Bence böyle kalsın değil mi?
Kalsın ya. Dur ben kendi evime gideyim, bitireyim artık şu dekorasyonu.
<laughs> Tamam.
Şimdi beyler gördüğünüz gibi yaptık. Bookshelf alacağım iki tane.
Ha, bana lever lazım.
Şuraya koyacağım şöyle. Aynen.
Hopper.
Şuraya furnace tekrar. Şuraya crafting yok, chest koyalım biraz da. Chest'i çok koymadık. Chest. Tamamdır. Buraya bed.
Sign. Tamam.
Tamam şimdi iki tane de şu chiseled'dan alacağım. Chiseled'ları da şöyle koyup
Tamamdır. Benim evin içi tamam.
decoration.
Senin ses arada bir sırada cızırdıyor ama sorun olmaz herhalde.
Yok ya, sorun olmaz.
Benim ev bitti aga. Çatı kaldı.
Benimki de bitiyor.
Çatıyı neyden yapabilirim ki?
Bilmem.
Çatı, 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 çatı. Açık renk odundan yapacağım. Şeymiş, Birchwood Planks. Huş ağacı tahtası, evet hatırladım ismini.
Bakın benim evde ışıklandırma eksik oldu. Glowstone'u alayım bir. Birkaç yere ışıklandırma koyalım. Örneğin şuralara birer ışıklandırma. Bir de carpet light gray yapacağım bu sefer. Bu şekilde carpet koyuyorum. Üst kata da carpet koymayacağım üst kata ya. Üst katın ışıklandırması böyle olacak. İyi, güzel oldu.
Benim de çatı güzel gidiyor gibi. Çatı aslında evet. Ama bizim çatı stilleri hep aynı oldu farkındaysan. Yeni bir şey yapsak mı kalsın mı sence böyle?
Bilmem. Benim eve bakar mısın? Çok güzel oldu bence.
Hemen bakıyorum. Senin evin dıştan görünüşü güzel oldu evet. Çatı yaparsan daha da güzelleşecek ama. Aslında çatı bak, çatı şöyle yap bak, bekle. Bak çatıyı şey yapalım sana. Bak böyle bir eve nasıl bir çatı yakışır biliyor musun?
Nasıl?
Bence şöyle bir çatı yakışır. Hani nasıl diyeyim? Mesela şunu aldın ya. Şöyle bir çatı yakışır bak. Hani bu eve şey yapmana gerek yok bence. Böyle şey.
Teras gibi mi olsun diyorsun?
Ha aynen. Çünkü hani mesela bak bu şey gibi oldu. Apartman gibi oldu. Biraz böyle baksan gel bir bak şuradan. Böyle bence daha güzel.
Aynen, üst katı çatısı olmasın bunun.
Hı hı.
Bitti benim ev.
Benim evde bitiyor sayılır. Şu çatıyı yaparsam.
Arada bir arkadaşlar ya toplamda 1-2 tane FPS düşmesi oluyor arada bir. Kusura bakmayın o yüzden. Yapacak bir şey yok. Havalar çok sıcak. Yaz yani.
Evet.
Dur bakayım, Facebook'tan bir şeyler yazıyorlar.
Lan Facebook'a sakın gitme oğlum, video durar.
Ne oluyor lan? Oğlum zaten Facebook'a gittim, ekranda garip garip şeyler çıktı.
Sen bu videoyu editlemen lazım yalnız <laughs> demiş olayım. Başına iş aldın.
Yok lan, editlemem.
Şey hayır, hani sen şimdi dışarı çıktın ya, Fraps büyük ihtimalle kendini durdurmuştur şey yüzünden.
Yok beni durduracak.
Bana öyle olmuştu bir kez ama sen bilirsin yani.
Oha, çok daha güzel yaptım evi. Oha, çok iyi oldu. Dehşet.
Çocuk yine aşık oldu kendi evine. <laughs> Ben çatıyı biraz eve oransız büyüklükte yaptım baksana. Ama güzel oldu. Oha çatı benim güzel oldu lan bu sefer. Daha güzel oldu baksana.
Aynen, çok dehşet oldu çatın. Oha çok iyi lan. Benim eve bak son fence uygulamasına.
Güzel lan güzel. Hele şu şey çiçekler de güzel durmuş. Ben evin içine gireceğim bir senin bakayım.
Bekle.
Güzel.
Aklıma güzel bir fikir daha geldi.
Cidden güzel olmuş. Ama bu evde çocuk yaşayamaz. Çocuk düşer hemen. <laughs> Gerçekte olsa. Tam benim evim içinde böyle oldu. İstiyorsan gel benim evin içine bak.
Bekle geleceğim.
Ben bir de şurada değişiklik yaptım. Size şunu göstereyim. Buraya böyle masa ve sandık vardı ya. Şey şunları koyduğumu unuttum. O yüzden şuraya paspas gibi yaptım. Şunu şöyle de şey yaptım. Ha bu arada Oğuzhan.
Bak.
Oğuzhan gel sana bir şey göstereceğim. Biri yorumlarda demiş. Bak gel mesela.
Neredesin oğlum?
Şey senin ilk yaptığın evdeyim gel.
Heh.
Hani sen en başta buraya full yün yapmayı planlıyordun ya şey halı.
Evet.
Bak altı kötü gözüküyor diye kırmıştın ya. Çocuk ne dedi biliyor musun? Çok güzel bir fikir önerdi. Şunun renginde bir şey alalım bak mesela. Burayı yeniden düzenleriz. Şöyle yapabiliriz bak. Şimdi yatakları bunun üstüne koyacağız. Ve altında halı varmış gibi gördün mü?
Aa çok mantıklı.
Değil mi?
<laughs> Ama ne bileyim yani.
Evet.
Böyle boşken daha güzel duruyor. Fikrimi değiştirdim sonradan.
İşte sen burayı yeniden ayarla da bir. Ben yapabilirim bazen öyle şeyler. Hani onu söylemesi cidden teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel oldu. Masaların altına falan ben genellikle şey koymazdım. Halı falan ama söylemesi hoşuma gitti.
Neyse kanka, bu bölümü de bitirelim burada.
Tamam bekle bitirelim.
Gel yanıma hemen.
Geleyim. Evim son hali işte benim evim bu. Şey Oğuzhan evi de o. Oğuzhan
Efendim.
senin eve şöyle yapalım mı? Bak şuralar boşluk kaldı. Acaba şuraları ne yapsak kalsın mı böyle direkt?
Kalsın ya, ben öyle seviyorum. Bahçeli olsun.
Tamam o zaman. Şey şuraya çimen koy şey çimen diyorum çiçek koymayı unuttun.
Gel gel.
Şuraya çiçek koymayı unuttun şuraya.
Yo, çiçek var oralarda.
Şurada şurada.
Var oğlum.
Bak yok.
Lan var, bende var.
Ben de yok neyse boş ver.
Hadi.
Sende varsa sorun yok.
Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet aynen. Hadi görüşürüz beyler.